Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. <clears throat> 60-68 yaşlarında bir erkek, gözlüklü, yanında zayıf bir kadın, bir mezar başında dua ediyorlar, bir kabir başında. Bu bir kadın mezarı. Sanki bunlar yanında değilken, diyelim ki yurt dışında yaşayan bir karı koca veya başka bir şehirde işte anneleri ölmüş ve bunun ziyaretine gelmişler. Allah gani gani rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. Evet sevgili akrepler. Hayatınızla ilgili ikilemler, kafanızı karıştıran bir takım olaylar, ne yapacağınızı bilemediğiniz bazı durumlar söz konusu. Bir erkek diz çökmüş, ellerini başının arasına almış, ellerinin arasına almış, kara kara düşünüyor. Karşısında iki kadın, biri genç, biri biraz daha yaşlı. O kadar fenalar ki bunlar. Yanlarında bir de genç bir kız var sanki. Bir konuşma yapıyorlar. Sanki bu adam bunlardan kurtulmak istiyor ama gizli bir bağla bağlanmış da uzaklaşamıyor. Ne yapacağını bilemez bir hale gelmiş. Şöyle bir şey düşünün. Hani bir hayvan iskeleti. Hayvanın bedeni, her şeyi yani var ama iskelet halinde. Beklediğiniz bir olay mı olmadı? Bir adam vardı da o mu olmadı? Ya da artık bekleye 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 çürüdü mü? Niyetin adam varsa yerine getir sevgili akrep. Ailenle alakalı bir takım problemler yaşamış olabilirsin. Aile bireyleriyle bir kırgınlık yaşıyor olabilirsin. Aranızda uzun yollar, mesafeler olabilir. Bu yüzden biraz sıkıntılısın. Bir iş değişikliği veya bulunduğunuz yerden, bulunduğunuz ülkeden başka bir ülkeye, başka bir yere gitme düşünceniz olabilir. Kalabalık kalabalık insan toplulukları var. Bir adam yüzü koyun uzanmış sıkıntıda ve bu adamın haberini alacaksınız. Sevgili akrepler, şu günlerde fevri davranışlarda bulunmayın. Acele kararlar almayın. Çünkü kafanızı karıştıran bazı durumlar söz konusu. Evet, bir bebek sevinciniz var. Bir ev değişikliği olabilir. Elinize geçecek bir miktar para size ilaç gibi gelecek. Kendi işini yapan bir akrep burcuysanız da Sanki işinizi yenileme, değiştirme durumu söz konusu. Çok güzel bir güvercin havalanmış size doğru geliyor ve ağzında nasibiyle, kısmetiyle. İnşallah önümüzdeki aylarda dileğin, niyetin olacak. Çok güzel bir koyunun çıkmış ama henüz vakti var. Bunun henüz vakti var. Adında soy isminde M, Y, A harfi olan bir insanla alakalı bir haber alabilirsiniz. Bir görüşme olabilir. Bir evrak işleriniz olabilir. İşte bir, bilmiyorum, bir takım evraki işlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bugünlerde bedensel ağrılar ve baş ağrıları size biraz sıkıntı verebilir. Allah şifa versin diyelim. Şöyle yaptığımız zaman evet, yavaş yavaş dağılacak ruhunuzun sıkıntısı ama dediğim gibi yüreğinize oturmuş bazı olaylar ve hayal kırıklıkları yaşıyorsunuz. Sanki böyle bir şeylere niyet ettiniz, plan yaptınız ama karşınızdaki insanlar bu plana uymadı. Sizi hayal kırıklığına uğrattılar. Şaşkın ve üzgünsünüz. Adında A harfi olan bir kadınla alakalı biraz canınız sıkılmış olabilir. Kısa zamanda inşallah düzelir. Evet, zorlu bir döneme gireceksiniz. Zorlu mücadele edeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Ama savaşmazsan kazanamazsın. Evet, sıkıntıların olacak. Evet, kırgınlıkların olacak. Evet, sana yapılan yanlışları göreceksin. Seni hayal kırıklığına uğratmış insanları göreceksin ama akrebin bir kötü tarafı öfkelendiği zaman ne söylediğini bilmiyor. Fevri davranışlarla karşısındaki insana kızıyor. Lütfen öfkeli davranışlarla karşı tarafa ağzına geleni söyleme, sonradan pişman olacağın şeyler söyleme. Evet, 26 Aralık ve 5 Ocak dönemi, 26 Aralık 5 Ocak dönemi bir yoğunluk, bir koşuşturmanız var. Ve artık bulunduğunuz yerden ayrılabilir. Eğer ayrılık yaşıyorsanız, yani ilişkiniz güzel gitmiyorsa bunu bitirebilir. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Böbrek ağrıları sizi biraz zorlayabilir. Bir göz aydınlığınız var. Bir de ummadığınız yerden elinize gelecek toplu bir para. Sanki böyle şaşıracaksınız. Yakın çevrenizden birisi sanki size bunu gönderecek. Bir anda mucize gibi gelecek o para ve sizi gerçekten toparlayacak.
Sakin olun, fevri davranmayın. Kafanız çok dolu, yüreğiniz çok kırgın. Onun için mantıklı düşünemiyor olabilirsiniz. Etrafınız karmaşa. Sakin olun, beklemeye alın, dinlemeye alın kendinizi. Duygularınızla değil de mantığınızla hareket edin. Birazcık dediğim gibi beden ağrıları, birazcık böyle tansiyon iniş çıkışları olabilir. Ama yeni bir başlangıç var. Bir de Japonya bağlantılı bir iş mi yapıyorsunuz? Japonya'da bulunan bir yakınınız mı var? Hani sizi davet mi edecek? Böyle bir Japonya bağlantısı var. Hayırdır inşallah. Ama inşallah sürprizli bir sürece de girebilirsiniz. Dediğim gibi biraz dinlenin, öfkenize hakim olun. Ondan sonra atağa geçin. Alnı açık, kaşları birbirine yakın, gözlük kullanan, hafif kirli sakal bir erkek. Arkasına 3 insan almış. İkinci ayla ilgili bir planı var. İnşallah ikinci ayda istedikleri hedefine de ulaşacak. Y, S, T ve 816 rakamı çıkmış. Hayırdır inşallah, bir sayı rakam olabilir bu. Allah hakkınızda hayırlısını versin canlarım. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilir. Özel açılım için bilgi alabilirsiniz DM'den yazarak. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu lütfen eksiltmeyin. Havalar çok soğudu. İmkanınız varsa bir hayvan sahiplenin. Bir cana can olun. Hayatta ne yapacağımız, neyle karşılaşacağımız hep sürpriz sürprizlerle geliyor. Onun için kimseye çok fazla değer vermeyin. Kimse için de değerlerinizden vazgeçmeyin. Her şey olacağına varsın. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.